Sevgili İkizler Burcu, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için on bir yirmi Kasım arası tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlarımız bugün bizlere, sizler için neler söyleyecek. Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz, hepsi için bakacağız sevgili ikizler. Bütün güzellikler sizlerle olsun. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. İlk kartımızı çekelim. Kılıç Şövalyesi. Hayatınızda bir hareketlenme olacak, bir değişim yaşayacaksınız. Aynı zamanda bir konuda bir e, hesap sorma olacak. Hesap soracaksınız bazılarına. Azize kartı, sezgileriniz yüksek. Dua edin diyor. Ve mesajlara açık olun. Rüyalarınıza, etrafınızdaki olaylara, bunlara dikkat edin. Hepsi sizin için bir mesaj niteliğinde. Aynı zamanda hayatınızda bir denge yakalayacaksınız. Sevgili ikizler. Bir değişim geliyor ve bu değişim sizin hayatınızda bir denge yaratacak. Değneklerin ikilisi, bir seçim yapacaksınız. Yaptığınız seçim size başarı getirecek. Çünkü diğer elinizde başarınızı teslim eden, temsil eden kürenizi tutuyorsunuz. İki seçenek arasında kalmışsınız. Ama siz doğru olanı seçiyorsunuz ve sezgilerinize kulak vererek seçiyorsunuz. Asılan adam kartı. Bugünlerde bir olaya bir farklı bir bakış açısıyla yaklaşacaksınız. Bu yaşadığınız değişimden de kaynaklanabilir. Aynı zamanda askıya aldığınız fikirleriniz varsa bunlar tekrardan gündeme gelecek diyor asılan adam bizlere. Hayatınızda bir değişim olacak. Kupaların yedilisi. Kafanız karışık. Aklınızda fikirler vardı ve aynı zamanda askıya aldığınız düşünceleriniz, fikirleriniz vardı. Bunlar için kafanız karışık ama bunları harekete geçiriyorsunuz. Farklı bakış açısı kazanıyorsunuz. Değnek Prensi. Bir başlangıç var ve kılıç şövalyesi üzerine geldi. Aynı zamanda cesur kararlar alacaksınız. Atılımda bulunacaksınız diyor Değnek Prensi bize. Tılsımların yedilisi. Maddi yönden kaygılarınız, endişeleriniz varsa veya yaptığınız işte emeklerinizin karşılığını alıp alamayacağınız gibi bir kaygınız, endişeniz varsa tılsım yedilisi diyor ki bize bunlar yersiz çünkü emeklerinizin karşılığını alacaksınız.
Joker kartı. Güzel bir başlangıç var. Aynı zamanda bir olayı bitiriyorsunuz ve bu sizi kuş gibi hafifletiyor. Bir yükünüzden kurtulacaksınız. Ve değneklerin ikilisi üzerine geldi. Yani iki, iki fikir arasında, iki düşünce arasında çok kararsızdınız. Artık bir seçim yapma zamanınızın geldiğine karar verdiniz ki kupaların yedilisi fikir karışıklığını temsil eder. Ama artık bir seçim yapıyorsunuz ve bu yaptığınız seçim hem size başarı getiriyor hem de yüklerinizden kurtulmanıza neden oluyor. Aziz kartı, dua kapılarınız açık, bol bol dua edin. Sevgili ikizler, eğer ilişkinizi topluma duyurma gibi bir niyetiniz varsa bunlar için iyi bir zaman diyor Aziz kartı bizlere. Ve Ermiş kartı. Bir olaydan dolayı bir içe dönme yaşayacaksınız. Ya hayatınızı yeniden sorgulayacaksınız. Yani sevmediğiniz bir işte çalışıyorsunuz veya size zarar veren bir ilişkiyi devam ettirme çabası içerisindesiniz. Ermiş kartı bize diyor ki kısa bir süreliğine olsa bir içe dönme yaşayacaksınız. Bir dinlenme süreci, bir öz eleştiri süreci ve olan olayları muhakeme edeceksiniz diyor bizlere. Kupaların dokuzlusu. Sevinçlerinizi, mutluluklarınızı, başarılarınızı sıralıyorsunuz sevgili ikizler. Gülümseyen sizsiniz. Değnek prensi üzerine geldi. Bu yeni başlangıç sizde maddi manevi başarılar yaşatacak ve tılsım ası. Maddi bir fırsat var. Bakın tılsımların yedisi üzerine geldi. Yani kaygılarınız, endişeleriniz boşa. Çalışmaya, üretmeye devam edin. Güvenmeye, kendinize odaklanın diyor. Çünkü başarılarınızın karşılığını, emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Kupaların yedilisi. Bir sayfayı kapatma, bir olayı bitirme, bir işi sonlandırma olacak sizde. Ve buradaki sıralı kupalar her yolu denediğinizde ama hiçbirinin fayda etmediğini söylüyor. Yani bir zorunlu bitiriş aslında bu. Ve vicdanen rahatsınız çünkü çok çaba sarf etmişsiniz bir şeyleri kurtarmak için, devam etmek için diyor kupaların sekizlisi bizlere. Kule kartı, bir ihanet, hayal kırıklığı yaşayacaksınız. Bir olay yaşayacaksınız ve bu olay sizin hayatınızı alt üst edecek. Yani alt üst etmekten kastım bir insana karşı hayal kırıklığı yaşayacaksınız. O insanın hiç umduğunuz gibi çıkmadığını anlayacaksınız diyor. Hesap soracaksınız o insana. Değneklerin üçlüsü. Bakış açınızı değiştiriyorsunuz ki ermiş kartın üzerine geldi. Yani bu dinlenmesi çok iyi gelecek. Zaten size asılan adam kartı da çıkmıştı. Ufkunuz genişliyor. Kule kartından sonra geldi.
Kule kartından önce kupaların sekizlisi gelmişti. Bu bitiriş, sonlandırma sizde yıkım, hayal kırıklığı, bir insana karşı hayal kırıklığı yaratacak. Dinleneceksiniz ve bu dinlenme size çok iyi gelecek diyor değneklerin üçlüsü bizlere. Tılsımların dokuzlusu, geliriniz artacak. Ama diyor ki tılsımların dokuzlusu sabırlı olun. Sabırsız bir yapınız var. Sabırlı olun diyor. Sağlam adımlarla ilerleyin. Ve kupaların dokuzlusu üzerine geldi. Kupalar bizim duygusal yönlerimizi temsil eder. Maddi manevi başarılarınız olacak. Başlangıçlarınız olacak. Kılıçların beşlisi, ihanet, entrika. Etrafınızda sinsi bir insan var, yüzünüze gülen. Dikkat edin sevgili ikizler. Bakın kule kartı da çıkmıştı. Hayal kırıklığı yaşayacaksınız o insana karşı ki büyük ihtimal bu arkadaşlığınızı bitirmenize neden olacak. Bir arkadaşlığınız son bulabilir. Ve kılıçası. Bu yaşadığınız zorlukları, sorunları ya sevilen bir tavsiye ya da sizin bir fikriniz sayesinde bir kılıç gibi kesip atacaksınız. Olayı bitireceksiniz. Sorun neyse bitiriyorsunuz hayatınızda. Ve değneklerin altılısı. Başaran, kazanan, övülen sizsiniz. Bir övgü tebrik kartıdır bu aynı zamanda. Bir başarınızdan dolayı tebrik alacaksınız. Ve adalet kartı. İçinizi rahat tutun sevgili ikizler. Size yapılan haksızlıklar karşılığını alıyor. Aynı zamanda mahkemelik bir işiniz varsa bu sonuçlanacak ve haber sizin için, sonuç sizin için olumlu olacak diyor adalet kartı bizlere. Bakın kılıçların yedilisi. Etrafınıza çok dikkat edin. Arkanızdan iş çeviren insanlar var. Yüzünüze gülüp size dost görünen insanlar var. Aynı zamanda maddi bir kayıp yaşayabilirsiniz diyor kılıçların yedilisi. Ve kupa kraliçesi. Sizin için dua eden bir kadın var. Bu büyük ihtimal anneniz, babaanneniz, anneanneniz veya sizi seven bir kadın. Size çokça dua ediyor ve bu dualar sizi koruyor. Kılıç kralı. Kılıçlar sizin kartlarınız sevgili ikizler. Siz mantık insanısınız. Duygularınızla kolay kolay hareket etmezsiniz ve yine mantığınızla hareket edeceksiniz diyor Kılıç Kralı bize. Ve sakin olacaksınız. İmparatoriçe kartı çıktı. Aşk, bolluk, bereket. Şansınız açılıyor. Bir bebek müjdesi alabilirsiniz. Bir hamilelik haberi.
Tılsımların onlusu. Bir toplu para çıkacak ki zaten adalet kartı çıktı. Eğer maddi olarak yani bir davanız sürüyorsa bu sonuçlanacak ve elinize toplu bir para geçecek diyor tılsımların onlusu bize. Bir bonus kart çekmek istiyorum. Ve güç kartı, güçleniyorsunuz. Evet, zorluklar, hayal kırıklığı yaşayacaksınız ama diyor ki masum olan sizsiniz ki adalet kartı çıktı, kazanan siz olacaksınız. Size yapılan haksızlıklar karşılanacak ve siz gücü, kontrolü yeniden ele alacaksınız diyor. Güç, kontrol sizde sevgili ikizler. Etrafınızda dönen olaylara, entrikalara siz dikkat edin. Sizin yüzünüze gülüp arkanızdan iş çeviren biri var. Biri size sinsi sinsi gülüyor ve bir hayal kırıklığı yaşayacaksınız. Güzel başlangıçlarınız var. Bir seçim yapacaksınız. Kararsızlık yaşıyorsunuz ve bir değişim olacak hayatınızda. Bir sayfa kapanıyor, yeni bir sayfa açılacak. Kendinize iyi bakın sevgili ikizler. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.